Kredi ile ev alma, ev veya araba alma günümüzde faiz hükmüne geçer mi? Faizle alıyorsa tabii ki faiz olur. Hanefilerde şöyle bir fetva var. İmameyn'den İmam Ebu Yusuf'a göre enflasyon miktarınca olan caizdir, onun üstünde olan haramdır. Bu da tartışılmıştır. Hanefilerle Şafiler arasında, hatta İmam-ı Azam'la talebeleri arasında bu hususta da tartışma var. Ama hani bu fetvadan istifade etmek mümkündür çünkü enflasyon var. Enflasyon miktarınca olan İmam Ebu Yusuf'a göre Hanefi mezhebinde caiz. Bundan istifade etmek isteyen edebilir. Bundan tereddüdü olan etmeyebilir. Ama enflasyonun üzerinde olan faiz her türlüsü haram. Fakat vade farkı faiz değildir. Şu bardağı şimdi alırsan 5 lira, yarın parasını verirsen 10 lira. Olur. Yani peşin başka, vadeli başka. Bu faiz değil. Bu ayrı bir şey. Bu vade farkı, daha doğrusu vadeli satış. Fakat ev alanlar böyle ise mesela diyelim ki bir finans kurumuna gidiyor. Mesela finans kurumu ona bir ev alıyor peşin olarak. Peşin alıyor, buna vadeli satıyor. Eğer böyleyse o finans kurumu peşin alıyor, size vadeli satıyor. 100'e alıyor, 150'ye satıyor mesela. Caiz. Eğer aldıysa, satış işlemi gerçekleştiyse, kendinin olduysa, ondan sonra sattıysa caiz. Kendinin olmadan satamaz. Bu şekilde olan yani peşin 100 lira, vadeli 150 lira, bunda bir mahsur yok. Ama mesela birinden alacağınız var. Enflasyonun üzerinde ona ilave yapamazsınız.
100 lira alacağınız var. Enflasyon %10 mesela diyelim. 110 lira olarak İmam Ebu Yusuf'a göre caizdir, alabilirsiniz. Ama 120 lira olarak alamazsınız. 111 lira olarak alamazsınız. Enflasyon kadar.